Bu yüreği yaralı şehrin güzel insanlarını
Cumhur İttifakı liderleri Adıyaman'da düzenlenen mitingde kalabalığa hitap etti.
depremzedelerimizi linç edenler, aşağılayanlar,
M H P lideri yirmi sekiz Mayıs seçimiyle ilgili mührü elinize alın, koşa koşa sandığa gidin çağrısında bulunurken Cumhurbaşkanı Erdoğan depremzedelere yardım üzerinden başlayan polemiğe göndermede bulundu.
yahu bütün bu deprem bölgesiyle ilgili bundan sonra size bir şey yok. Ya bu ifade kullanılır mı? Nasıl bunu söylersin? Siz olsanız da olmasanız da Bay Bay Kemal, evelallah devletimiz kardeşlerinin yanındadır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kılıçdaroğlu'nun çalıştığı reklam ajansının değişmesiyle söyleminin de değiştiğine işaret etti.
Bizi zaten tanıyorsunuz. Hizmetlerimizi, eserlerimizi çok iyi biliyorsunuz. Aynı şekilde ne bürokratik kariyeri, ne siyasi hayatı boyunca hiçbir başarısı, ülkeye ve millete hiçbir hayırlı hizmeti olmayan diğer adayı da gayet iyi biliyorsunuz. Sağlıkta hastanelerimizi ne hale getirdiğini gayet iyi biliyorsunuz. Çalıştığı ajans değişince söylemi de, karakteri de, tarzı da, yüzü de değişen bir rüzgar gülünün Türkiye'yi temsil etmesi mümkün mü?